Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Roblox bölümüyle daha birlikteyiz. Bugün yanımda Serhat ve Aras var. Onlarla birlikte bu Escape Mansion'da Mr.
Berat
Crazy Escape Mansion falan filan. Burada korkmaya hazırlanın şimdiden. Maceraya atılıyoruz. Yanımda Serhat var ve Aras var. Onlar da buradalar gördüğünüz gibi. Şimdi sizi hiç bekletmeden içeriye giriyoruz. Değil mi? Ekip. Serhat burada mısın?
buradayım.
Tamam. Aras da burada. Aras, tişörtün çok güzel. Bu tişörtü neyse. Hadi bakalım. Başlıyoruz o zaman. Kapılar açılsın hadi. Dınt. Dınt dınt dınt.
Kim?
Allah. Ustam aşağı düştük. Ben de bu ev küçücük gördüm çünkü. Dedim bu küçücük evden nasıl oyun oynanacak da aşağı düşüyormuş. Dikkat edin.
Harbi
Bak burası bir platform. Dikkat edin. Parkur var.
buradan bir şeyler düşüyordur bence ya. Dikkatli olun.
Aha.
Düşmedi.
Aha, bedava bir şeyler var burada. Oy, zıplama aleti var. Bir tanesi de hız veriyor. Kırmızısı hız veriyor. Bunlar ne? Bunları da versin. Çüş, 250 Robux mu? Ben kaçar.
Yuh, bu da 500.
400 Robux, 500 ben kaçar. Pardon, 400 benim Robux.
Aynen.
Bura ne?
Biz ayı mıyız?
Tamam.
Ayı tuzağı niye koydun oğlum ya?
Burası parkur. Güzel.
Aha. Adam geliyor.
Allah! Geliyor bu reis.
Adam geliyor. Lan.
Hızlı koş.
Yedi beni.
Yandın mı?
Yedi beni. Öldüm.
Gel gel hadi geç onu. Zıplamayı al, zıplamayı ya da hızlı koşmayı al, buraya gel.
Geldim.
Aferin lan. Helal Serhat. Bu korkmak yok. Korkmak yok bizim ekipte, go.
Bakın koçum hızlı.
Kırdım. Bir parkur daha var. Bir parkur daha var. Burası ne böyle? Nükleer atıklı bir yer bak. Sağda nükleer çöp. Bak adam düştü ya.
Bu adam da ne kadar deliymiş. Adamın mekanının altında nükleer şeyler var.
Adam nükleer. Nereye zıp... Oha. Lan beni geçtin. Au! Ben düştüm. Yanlışlıkla çok zıplarken düştüm. Geliyorum hemen, beni bekleyin. Buradan peki ortaya zıplayabiliyor muyuz? Tak. Yok, zıplayamıyormuşuz. Şöyle yapsam. Evet, tamam ya, ben öğrendim. Biraz geç oldu ama. Hop. Geldim. Evet. Dur dur bir dakika durun mu?
Aa, asansör var.
Gelin böyle. Heh.
Asansör var.
Önden önden.
Aras.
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 <laughs> Uçuyorsun. Tıkla Serhat sen de. Hadi uçalım.
Evet.
Asansör herkese farklı çalışıyor.
Aha, burada da bir tane parkur var. Kesin kesin bir şeyler gelecek başımıza. Hadi geçelim burayı da.
Şu anda deyince ölüyor muyuz? Lan! <gasps>
Lan geliyor. Aa! Yakalandım. Bu Gaster'a benziyor ya bir de. Çakma Gaster. Eğer arkadaşlar aranızda Gaster'a benzeten varsa abi bu gerçekten çakma Gaster olmuş diye ama. Lan bu gene geliyor. Aa! Wow! Aha aha. Oğlum burada ne arıyor bu?
Az önce yukarıdaydın, aşağı nasıl geldi bu?
Gaster işte bu bak, çakma Gaster bu, ışınlanıyor.
Aa, yok oldu. Aa.
Yok mu oldu? Serhat elendi.
Oh, ben de yok oldum.
<laughs> Hadi gidiyoruz. Burayı atlattık. O sonunda. Eyvah. Tam lazerler. Lazerler. Lazerler ne demek biliyor musunuz?
Aa, burada böyle şeyler var.
Aa, beni takmadı kimse. <laughs> Ben size söyleyeyim izleyen kankilerim. Lazerler demek Laz askerler demek. Hani Laz er hani. Şaka bunlar. Kelime şakası. <laughs> Ama kötü şakaydı sanki. Kapılar açılsın. Allah.
Aa, vallahi.
Burası kolay.
Aa.
Hop. Serhat düştü. Aa, burası floor lava. Lan lav yükseliyor lan. Lav yükseliyor. Tamam. Geçtim ben. Oha, herkes geçmiş. Süper. Harika. Bu oyunu da bitirmişiz ha. Hop. Aa, bilemedim. Hile yapacaktım. Dın dın dın. Oo benim. Aa! Kendime bakacağım diye yere düştüm. Geliyorum hemen. Şuna bak. Geldim. Evet, burada da bir kapı.
Lan var burada.
Bu ne kadar büyük bir yeraltı Allah.
Lan.
Uçan eşyalar. Ustam burada bir şeyler oluyor ustam. Bu ne böyle? Aha, müzik çalıyor. Basit parkurlar. Aha, exit. Bitti oyun. Gaster gel buraya. Oyun bitti. Bir anahtara ihtiyacımız olduğunu söylüyor. Onu bulacağız. Ve şurada bir kapı var. Gaster tablosu var.
Adamın fotoğrafına bak.
Bu bence var ya, kesin Undertale'ı bilen biri yapmış bu oyunu. Tam kapı. Aha. Tak.
Gün içinden
Metallerde yürüyor.
Aa!
Aa.
Son ucundan yakaladım he. Hop. Tamam. Bu ne? Aa, bu şey mi? Oo, siz gelene kadar. Bak bak, bunlar hala gelmeye çalışıyor ya. Neredesiniz lan? Aha geliyor, bak bak geliyor.
Aha. Aha geldiler. Sonunda. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet.
Uçtum.
Sağ mı sol mu?
Sol.
Yandık.
Sol. Sol.
Sol.
Aa, ben durdum.
Solmuş. Öldüm.
Yo, ben solda durdum.
Herkese farklı geliyor. İkimizin de farklı. Tamam.
Bende hep sağydı.
Uhu, tekte geçtim. Güzel. Burası da tek.
Aha, yine ayı tuzakları.
Bura ne? Tamam koşalım. Devam geçiyorum.
Hop.
Ne oldu lan? Yandım mı? Ana yandım.
Ben çıktı.
Ha!
Ha, kırmızı ışık, yeşil ışık.
Kırmızı.
Ha,
Aynen.
Kırmızı ışık, yeşil ışık.
kırmızı yeşil ışık.
Lan tamam mı?
Şurada diyor do not move diye.
Tamam, şu an yeşil ışık, koşuyorum. Aa! Son anda yakaladı ya ama. Şuradan atlayacağız sanırım demir tellerin üstünden. Tamam. Bu sefer bekleyerek yapacağım. Geçtiniz mi siz?
Geçtik.
Geçtim ben.
Don't move. Okey. Yeşil olunca geçeceğim. Geçtim. Hop. Geldim. Ustamlar. Gelin bakalım. Hadi bakalım. Gelin. Aha. Kitap var. Kask. Aa! Ben niye öldüm?
O anahtar buldum. Anahtar var mı?
Öldüm ben. Anahtar nerede lan? Aa! Oğlum yine öldüm. He, yanlış kasayı açarsan ölersin. Tamam. Bu sefer bunu deneyelim. Aha, ben de buldum anahtar. Bu. Serhat bu.
Ben de buldum, ben de buldum. Hayır, herkes de
Tamam.
Bir defa.
rastgele. Ben de buydu.
He. O zaman kapı yeniden. Aha, geldik. He, anahtarı bulduk. Tamam, bitti oyun. Gelin. Okey. Açtık.
Daha bitmedi.
Evet. Demiş galiba.
Bırakmayacak bizi bence.
Go.
Altta kaldım abi.
He, ben sizi görüyorum. Uçuyorsunuz. Okey. İşte bu. Dınk. Sizde de şey oluyor mu? Space'e daha böyle sert basınca daha çok zıplayacağını sanıyorsun. Bende oluyor. Ben çok sert basıyorum.
O bende olur.
Eğer aranızda böyle olanlar varsa arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Böyle Space'e daha hızlı basınca sanki daha çok zıplayacağını sanıyorum ben. Aha öldü bizimkiler. Neye öldünüz lan?
Zehir.
Zehire mi?
Burada var.
Oradan lav
Aa! Ben de öldüm. Size söyleyip ben de öldüm ya.
Fışkırıyor. Dırırt. Aha biri daha.
Yine öldüm.
Burada fareler var.
Hoppa.
Allah, fareler ısırıyor bu arada.
Oo.
Canınız gidiyor farede. Fare labirentini geçmeliyiz.
Aras daha gelemedi ya.
Gelin bekliyorum. Heh tamam. Aras gel lan buraya. Bak işte.
Beni de öldürdü.
<laughs> Burada nasıl ölebilirsin ya? Geçtiğin yerde öldün. Aa, fare burada ısırıyor lan. Beni de ısırdı.
Oo.
Yine ısırdı beni.
Bir canım var benim. Zıpla zıpla zıplayarak geç. Nasıl, neredesin lan? Öleceksin gene sen. Heh gel tamam.
Heh.
Hadi yukarı. Go. Aha. Bundan ne yapacağız şimdi? Gelin yavaş yavaş karşısına gidelim böyle. Ne yap? Allah. Tamam. Aa! Beni yedi.
Beni yemedi.
Hani kırmızı ışıktı ya, mavi ışık, yeşil ışıktı. Nasıl kaçacağız? Hızlı koşmaya basacağım o zaman.
Önüme ışınlandı. Önüme ışınlandı.
Tamam ben de hızlı koşuyorum. Aha! Arkamda. Arkamda benim. Ay, ışınlanıyor bu.
Oradan geliyor.
O önüme ışınlandı. Pat! Zıpladım. Ben geçtim. Ben geçtim. Korktum ha, gerildim. Tüylerim diken diken oldu. Tiken tiken. Kim kaldı?
Ben.
Serhat. Kaçmalısın.
Ya önüme ışınlanma ya. Önüme ışınlanıyor.
Yana doğru kaç. Yana doğru kaç. Zıplamayı alıp zıpla. Alanın dışına zıpla. Çitlerin dışına. Yana doğru kaç. Yana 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 yana. Aynen aynen. Yana doğru kaç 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 kaç. Hızlı koş, hızlı koş. Başta hızlı koş, sonra dışarı zıpla. Heh gel.
Ha.
Gel gel gel. Bak buradayız. Aa bak burada onun mekanı var. Mr. Çılgın'dan kaçtınız diyor. Oynadığınız için teşekkür ederiz. Bu ne lan? Allah! Oyun bize ne verdi? Oha, zıplamaya bak. Çok hızlı koşup çok hızlı yürüyebiliyoruz. Evet, oyun bitti galiba. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Aynı zamanda bu sunucuya bir aylık 80 Robux verdim. Bunun linkini de aşağıya bırakıyorum. Oradan girip bizim sunucumuzda oynayabilirsiniz. Eğer yabancılarla oynamak istemiyorsanız. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.